Merhaba arkadaşlar. Saat şu anda yirmi bir sıfır iki, akşam dokuz. Kedi yavruları için attığımız mamaların oraya kirpi de geliyor yemek yemeye. Onu da size göstermek istedim. Korkma anneciğim, korkma, gel, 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 gel. Karamel, kuzu. Kim geldi anneciğim? Arkadaşın mı senin onlar? Hı? Ben şöyle biraz geri çekileyim. Ürktü. Yemeğe devam etsin. Her akşam düzenli şekilde gelip kedilerin mamalarından besleniyorlar. Böyle biraz serperek atıyoruz mamaları. Şimdi aklınca gizlendi. Kuzu, Karamel, güzel kızım benim. Tarçın'ın kızı bu da.
Kaçtı. Ben gideyim şimdi rahat rahat yesin. Bir parçacık sevdim çok şükür. Karamel hadi kızım bay bay.